Selamlar herkese, ben Alperen.
Ben de Beyza.
Bugün sizlerle kötü esprilerin bolca olduğu bir program hazırladık. Bu programda kötü esprileri birbirimize yapacağız ama biraz da teknolojiyle alakalı şakalar olacak. Evet Beyza, soruların hazır mı? Ne diyorsun?
Evet hazır. Yani ben çok zorlandım. Hiç esprik bir insan değilim. Tatlıyım, şirinim. Ama espri <laughs> kabiliyetim hiç yok. Çok zorlandım hazırlarken.
Aa, bende de yok. Bilmiyorum. Ne olacak?
Yani bir de Alperen'le tarzlarımız çok farklı. Yani Alperen birazcık daha böyle e, düşündürücü ve oyunu falan teknolojiyle daha fazla iç içe alakalı. Ben senin kadar değilim.
Bilmiyorum, bence
Yani oyunlarla falan çok daha şeysin. Ama bakalım.
bakacağız. O zaman geçelim programa.
Hadi geçiyoruz.
Evet Beyza, kaç tane şaka hazırladın?
Beş tane hazırlayamıyorum.
beş tane. <laughs> Ben de beş tane hazırlayabildim. O zaman başlayalım. İlk şakayı kim yapsın?
Tamam, kim başlıyor? Ben her şeye gülerim ki. Ben her şeye gülerim ya.
Sen başla, sen başla.
Tamam.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Çok kötü. Sürekli spor yapan...
Ciddi durmaya çalışınca daha çok gülesim geliyor.
Kanka gülme ciddi.
Derin nefes.
Ya gülebilirsin, ben kazanabilirim.
Derin nefes. Tamam.
Hiçbir sorun yok. Tamam mı?
Hazırım.
Sürekli spor yapan ve ağır kaldırabilen banka ne denir?
Ne denir?
Power bank. Bence güzeldi.
Güzel. Hoş.
Bence güzeldi.
Hoş. O zaman en güvendiğim şakadan başlıyorum.
Ay dur. <laughs>
Güldün. Bunu saymıyor muyuz?
Hayır. Hayır saymıyorum.
Tamam. Gençlerin vatanı savunmak uğruna çıkar telefonunu göster diyen dayılara karşı isyan ettiği olayın adı nedir?
Nedir?
Huawei Milliye.
Komikti gerçekten. Komikti, güldüm.
Tamam, bir sıfır.
Tamam, of. Çok e, şey düşündürücü bir soru değil aslında. E, sürekli anda kalan kuma ne denir?
Ne?
Sürekli anda kalan, anda kalan kuma ne denir?
Anda mı? Hı hı. Ne denir?
Kumanda.
Hmm, kötü şakalar. Tam baba şakaları ama.
<laughs> Bilmedin mi?
Evet, gülemedim. Bir iPhone kullanıcısı neden hiç Apple servisini aramaz?
Neden?
Şarjı bitmiştir. Bir tık gerçekleri yansıttı bu ama o yüzden.
Evet, evet.
Bir elmalı olarak herhalde canın yandı.
Evet, yandı.
Sen bu arada soruları okuyorsun ama şarjın var mı?
Çok bilmiyorum. <laughs>
bir sıfır öndeyim, hadi sor.
Soru geliyor.
Evet. Tabii ki.
Bence bu güzel. Ordu'da yüksek derece yapmış telefona ne denir?
Yüksek derece. Nedir?
General Mobile.
Neden ordu?
Yüksek derece yapmış general.
Ha, ben şehir olarak orada anladım diyorum. Ne alaka, Ordu'da niye yüksek derece yazsın?
General Mobile.
Evet.
Bence gayet iyi bir soru.
Ama Ordu'da diye deyince ben dedim Ordu şehrine gitmiş.
Hayır, ordu. Askeri ordu.
Evet. Güzel şakaydı ama gülmedim.
Güzel şakaydı.
Kuşların kalplerinin durmasına, hatta ölmelerine neden olan Çinli marka nedir?
Şimdi markaları düşünüyorum. Ne demek?
Huawei fişek. Olmadı. Hiç mi olmadı böyle? Bir ufak böyle tebessüm.
Yok.
Yok.
Hangi marka her şeye çok şaşırır?
Hangi marka?
Vay. <laughs> Vay bak.
Ya hayır ya. <laughs> Öyle bir şaşırmam var.
Vay.
Güzeldi.
Vay.
Güzeldi. Ben gülmüş sayılıyor muyum?
Evet söylüyoruz.
Bir bir.
<laughs> Evet.
Ama öyle bir şey.
Ama ben söyleyemedim ama komikti.
Va, sırf şaşırma tepkisi.
Söyleyeyim. Vay.
Vay. Nihat Hatipoğlu ile.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Biraz gündemden geliyorum.
Ee? Tamam.
Samsung Galaxy S serisi arasındaki tek benzerlik nedir?
Nedir?
İkisi de her sene aynı şeyle karşımıza çıkarlar. Buradan.
Buna gülmeyeceğim ama çok iyiydi. Sahibine çok konuştuğu için kızan Asus bilgisayar ne demiş?
Ne demiş?
Asus.
Güzel, güzel, hoş. Bir takım kelime şakaları.
Evet.
Beğendim. Geçiyorum son soruma.
<laughs> Geç. Evet.
Doktor üç kişiyi bir masaya toplamış ve bu üç kişiye eğer konuşursanız dünyanın sonu gelecek demiş. İki saat süren derin bir sessizlik sonunda iPhone, Samsung ve Xiaomi kullanıcılarının olduğu ortamda sessizliği kim bozmuş, ne demiş?
Evet. iPhone, Xiaomi ve Samsung.
Ve Samsung.
Ne demiş?
Sessizliği Xiaomi kullanıcısı bozmuş ve Xiaomi kullanıcısı olduğunu belirtmiş.
Kanka anlamadım.
Hani sürekli böyle Xiaomi kullanıcıları telefonunu övecek bir yer buluyorlar ya, yok benim telefonum şöyle, işte dünyanın sonunun geleceği bir ortamda bile.
Ha. Evet, evet.
E, bir bir bitti.
Evet. O zaman kazananı...
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bir de biter. Kazandım.
Ya.
Kolaydı. Çok kolay bir oyundu.
Hayır, bence yorumlarda belirtsinler.
Tamam.
Hangimizinki daha iyi?
Hatta yorumlarda da değil, şu köşeye bir tane anket açıyoruz. Sizce kim kazandı? Alperen mi Beyza mı?
Nerede kız? <laughs> Şurada mı?
Şu, bak görüyor musun? Ha şurada şurada. Bak bak.
<laughs> Aynen.
Ama bir bir güzel çekişmeli geçti ha. Ben beğendim. O zaman bir sonraki, evet, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Yani bir dahaki daha iyi olabilir.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.